Herkese merhaba, ben Sevgi, kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu video olabildiğince doğal haliyle, ev haliyle, hatta pijamalarımla çektiğim bir video. Öykü uyumuşken geçtim kameranın karşısına. Benim için sanırım kanalımdaki en kıymetli video bu. Hemen Instagram'dan size sordum, benim aklımda böyle bir fikir var, ben hikayemi paylaşmak istiyorum, siz görmek ister misiniz diye. Çok şükür ki siz de görmek istediniz. Çünkü bu video benim için o kadar kıymetli ki eğer bir izlenme dahi olsa, tek bir kişiye dahi eğer bir yararım bulunacaksa benden mutlusu yok gerçekten, size böyle söyleyebilirim. Bu video tamamıyla anne sütüyle alakalı. Başlıktan gördüğünüz üzere meme reddiyle alakalı, süt artırmayla alakalı. Bunlara sebep olmamak için neler yapabiliriz? Eğer buna sebebiyet verildiyse bundan geri dönmek için neler yapabiliriz? Size biraz kendi hikayemden bahsederek bunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ben emzirme danışmanı değilim. Ben bebek hemşiresi değilim. Ben sadece bir anneyim ve maalesef ki bu sıkıntıyı yaşamış bir anneyim. Böyle olunca lütfen söylediklerimi birebir işte olması gereken gibi değil. Eğer mümkünse bir emzirme danışmanına danışarak siz kendi yolunuzu alabilirsiniz. Sadece ben kendi tecrübemden bahsetmek istiyorum ki çünkü yaşadığınız sıkıntıları biliyorum ve bunun nedeniyle ben de neredeyse vazgeçme durumuna geldiğimi biliyorum ve sizin vazgeçmenizi kesinlikle istemiyorum. Belki sizin hayatınızı kolaylaştırabilecek birkaç öneri size sunabilirim diye buradayım. Ama dediğim gibi siz mutlaka kendi desteğiniz için mutlaka bir emzirme danışmanına, bir bebek hemşiresine danışın. Gelelim benim hikayeme. Erken doğum ve sezaryen doğumla dünyaya gelen bir bebek. Kalp, nabız ve tansiyon problemlerimden sonra belirli bir büyümeye de ulaştıktan sonra doktorumuz daha fazla bekleyemeyeceğimizi söyledi ve apar topar sezaryen alındım. Bununla alakalı size <laughs> çok stres dolu bir video çekmiştim ve dualarınızı istemiştim. Onu da tabii ki burada görüyor olacaksınız. Öykü doğduktan sonra özellikle sezaryende de böyle bir problem olabiliyor ki normal doğum, normal zamanda gelen normal doğumla beraber anladığım kadarıyla süt biraz daha hazır oluyor ve hani bebek direkt daha rahat mı emebiliyor? Bu konuda çok fazla şey okudum ama çok emin değilim. Dediğim gibi normal doğum yapamadım. Fakat sezaryenle beraber de bazı sıkıntıların, işte sütün geç gelmesi, erken doğumda bebeğin yeteri kadar büyümeye hani ulaştı diyoruz ama işte ciğerleri için vesaire bir yeteri kadar büyümeye ulaştı. Ama mesela çenesi bile bebeğin daha fazla büyüdükçe gelişen bir şey. Emmesi yine aynı şekilde. Bununla beraber bazı sıkıntılar olabileceğini öngörüyordum. Özellikle benim öngördüğüm konu da göğüs ucumun yeteri kadar çıkıntılı olmamasıydı. Yani göğüs ucu yok denebilecek şekildeydi. Bununla alakalı işte plastik göğüs uçları vesaire olduğunu biliyordum. Hatta doğumdan önce almıştım.
Ama sonuçta Öykümüz on iki Ocak tarihinde dünyaya gelmişti. İlk hastanedeyken doktorlarımız böyle işte göğsümü sıkarak vesaire kontrol etti ve hani birkaç damla görmeleri dahi onlar için yeterli oldu ve sütün var dediler. Ben hastaneye, hastane çantasına biberon götürmüştüm. Ee, ve orada e, sadece anne sütünün yanında bebeğe besin takviyesi de yaptılar. Yani formül, yani mama, bebek maması verdiler. Kaçırdığımız şey şu oldu. Göğüs ucum olmadığı için, Öykü yeni doğduğu için çok fazla benim göğsümden süt alırken zorlanırken biberonun lıkır lıkır gelmesiyle beraber çok daha rahata kavuşacağını biz orada atlamış bulunduk. Nasıl ilerliyordum? Bir göğüs on beş dakika, bir göğüs on beş dakika ve o sonrasında da biberonlu mama şeklinde ilerliyordum. Bu arada Öykü hala formül mamalara devam ediyor. Yani hem emziriyorum hem de mama takviyesi yapıyorum. Konuya e, devam ederken arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Şununla ilgili çok fazla D M görüyorum. Mama verdiğim için kendimi çok yetersiz hissediyorum. Mama verdiğim için kendimi anne gibi hissedemiyorum. Mama verdiğim için insanlar çok fazla bana baskı kuruyor gibi inanılmaz D M'ler alıyorum, inanılmaz yorumlar alıyorum. Lütfen bu konuda öncelikle kendimize haksızlık etmeyi bırakalım. Arkadaşlar anne sütü o kadar o kadar kıymetli bir şey ki zaten bütün savaşımız bunun için. Bebeğimize en sağlıklı olanı, en doğal olanı sunmak için. Ama benim sütüm de yetersiz geliyor. Şimdi böyle olunca ağlayan, aç, huzursuz bir bebek yerine ben elimden geldiğince bebeğime anne sütünü vererek sonrasında da onun karnının daha rahat doyması için mama takviyesi yapıyorum. Ve bunun kadar bence doğal bir şey yok. altı ay sonra bu bebeğe yoğurt vereceksiniz, meyveler vereceksiniz, sebzeler vereceksiniz. E böyle olunca siz çocuğu iki yaşına kadar hiçbir şekilde gıda takviyesi olmadan emzirmeyeceksiniz en nihayetinde. Böyle olunca da bir altı ay için kendimizi bu kadar çok zulmetmek bana çok çok yanlış geliyor. Benim burada söylemek istediğim, yeter ki anne sütünden vazgeçmeyelim. Yeter ki yaşayacağımız sıkıntılar yüzünden anne sütünü bebeğimizden esirgemeyelim. Ama hiç sütümüz olmayabilir ya da az olabilir. Bunun için kendimizi sorumlu kesinlikle hissedemeyiz. Siz arkadaşlar bebeğiniz için en doğru ve en mükemmel annesiniz. Emzirseniz de, mama da verseniz, emzirip mama da verseniz. Siz onun için en iyisiniz. Lütfen öncelikle bunu unutmayın ve bir nefes alın, kendinize bir çay koyun. Yeter ki dediğim gibi eğer elimizde böyle bir imkan varsa, bizim sütümüz varsa bunu bazı elimizde olmayan sıkıntılar yüzünden kaybetmeyelim. Bunu bebeğimize vermeye çalışalım. E, dediğim gibi Öykü işte hem öncelikle emiyordu, sonra da biberonla süt alıyordu. Bu süreçte göğüs yaralarıyla alakalı da mutlaka size anlatmak istediklerim var. Göğüs yaraları, onlarla baş etmeye çalışmak, nasıl emzireceğim vesaire, lohusalık, dikişlerim acıyor derken Öykü birinci haftadan sonra göğsümü aldığımda iğrenmiş surat ifadesi yapmaya, kesinlikle emmek istememeye başladı. Çabaladıkça nasıl ağlıyor size anlatamam. Ne yapacağımı şaşırdım. Hüngür hüngür ağladım ve ya çaresiz kaldım. Çocuk inanılmaz derecede aç. Biberonu lakır lakır içiyor ama göğsümü aldığımda bunu kesinlikle istemiyor. Kafasını çeviriyor, hatta böyle suratını ekşi bir hal yapıyor. Tamamen lohusalık içerisinde bu sanırım yıkım oluyor <laughs> insan için. Ne yapacağımı şaşırmış bir şekilde hüngür hüngür ağlayarak sabahlara kadar araştırdım arkadaşlar. Sütüm zaten o zaman o kadar azdı ki size anlatamam. Yani yirmi cc falan çıkıyordu. Hem sütümü artırmaya çalışırken bebeğin tamamen onu da kaybedecek olması beni çok korkuttu. Ve tamamen kendimi kapattım. Yani yemeden içmeden kesildim, uyuyamıyordum, sürekli bunu düşünüyordum. Ve araştırmalara giriştim. Allah'a çok şükür ki karşıma çok çok iyi insanlar denk geldi. Bebek hemşirelerinden emzirme ile alakalı çok çok büyük destekler gördüm. Tesadüfen sağlık ocağından çıkarken bir bebek hemşiresiyle tanışmıştım. Ee, ve bana emzirme danışmanlığıyla alakalı destek vermek istediğini söylemişti. Ve telefonlarımızı almıştık birlikte. Ben hemen ona yazdım. Dedim ki böyle böyle bir durum var. E, ben ne yapabilirim? Hemşirelerle konuştum, doktorlarımızla konuştum ve YouTube'da aramaya başladım olayı. E, tam böyle bir akşam e, YouTube'da bir anneye denk geldim. O da meme reddi yaşamıştı ve tekrar bebeğini emzirmeye geri dönmüştü. E, onun söylediği çok doğruydu aslında. Bebek hemşirelerin de bize söyledikleriyle hemen hemen aynıydı. Şimdi ben neler yaptım bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar herkesin söylediği ortak nokta biberondan o anda vazgeçmek. Bebek meme reddini yaşar yaşamaz yapabileceğiniz tek şey biberonu onun hayatından tamamen çıkartmak o an için. Üzülmeyin, tekrar başlayacaksınız. Ben şu anda Öykü biberonla mamasını veriyorum. Ama o anda artık bıçak gibi kesiyorsunuz onu ve biberonu unutuyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Bir, bana dediler ki kaşıkla mamayı ver. Çünkü biberon, yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bunu emzirme danışmanlarında da dinledim. E, çocuk örneğin beş çekiş yapıyor o anda. Tamam mı? Ve yeni doğduğunda e, emerken uyuyakalıyor. Yani o kadar yoruluyor ki, çenesi o kadar güçsüz ki. Siz böyle gıdısının altından böyle gıdıklıyorsunuz, ayaklarını gıdıklıyorsunuz ki onu uyandırıp tekrar emmeye devam etsin diye. Şimdi çocuk bu kadar haldeyken, bu kadar yorgunlukla beş, altı, yedi çekişte bir yutkunacak kadar süt çıkartıyor.
Ama öbür türlü bazı biberonlar var ki şöyle ters çevirseniz bile lıkır lıkır gelmeye başlıyor. Şimdi öncelikle ben e, meme reddinin yaşadığımız biberonu size göstereceğim. Şu biberon içindeki çubukta kolik önleyici. Gördüğünüz gibi biberonu özellikle çalkalamadım. Pis. Yani Öykü şu anda sorunsuz bir şekilde bu biberonu kullanabiliyor. Yani endişe etmenize gerek yok. Hayatınız boyunca bebeğinizi kaşıkla beslemeyeceksiniz. Şu biberonla hastaneye gitmiştik. O zaman otuz cc veriyorduk ve Öykü bununla memeyi tamamen reddetmişti. Bu biberon bu arada e, akışı birazcık daha kısmen orta olan diyeyim. Çok az değil ama aşırı da fazla olmayan bir biberon. Keza diğer biberonlar dediğim gibi şöyle tuttuğunuzda dahi buradan damla damla döküldüğünü internette görmüştüm. Her neyse, bize dediler ki tamamen biberonu kapatıyorsunuz, hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Peki ne yapacağız? Bebeğinizi bir kaşıkla besleyebilirsiniz. Yani mamayı bir kabın içerisine yaparsınız ve kaşıkla bebeğinizi beslersiniz. İki, şırınga kullanabilirsiniz. Şırınganın iğnesini tabii ki tamamen çıkartıp iğnesiz olarak şu kısmı alıyorduk. Kabın içerisinde mama var. Şöyle çekiyorduk ve Öykü'nün yanaklarının iki yanına, boğazına kaçırmayacak şekilde yavaşça sıkıyorduk. Yavaş yavaş sıkarak, yani mamaya çok hızlı bir şekilde ulaşmasını tamamen unutturarak ilerleyin dediler. Biz e, aynı onların dediği gibi yaptık. Şimdi editi yaparken fark ettim arkadaşlar, söylemediğim bir yer kalmış. O da hani göğsü nasıl tekrar tuttuğu. Şöyle aynı emzirme e, şöyle e, tam yine emzirme pozisyonunu alıyordum. Yine göğsü oturtturur gibi. Oradan biliyorsunuz işte gelmediği an artık hemen çeviriyordu. İşte ağlamaya başlıyordu. Nasıl yapıyordum? Elimde şırınga hazır bekliyor. Göğse oturtturuyorum bu şekilde. E, almadığı yerde yani ara ara e, o tamamen göğse yapışabilmesi için şırıngayla hafif kenarlarına yanaklarının sütü işte mamayı veriyordum. Ondan sonrasında o hemen böyle bir aç ya sonuçta böyle bir saldırır gibi oluyor. O anda hemen tekrar göğsü oturtturuyordum. Ara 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 bunu yapıyordum. Sonra bir bakarsınız daha fazla çekiyordu. Çünkü açken o mamanın ya da işte sütün gelmesiyle beraber daha da iştahlanıyor. Daha da ağzını açıyor. Hemen o anda göğse yapıştırmak lazım. Ben böyle denedim ama tabii ki biliyorsunuz bunu en iyi emzirme danışmanlarından yardım alarak yapabilirsiniz. Eğer imkan varsa emzirme danışmanları mükemmel olur. Eğer yoksa lütfen sağlık ocağına gidin. Orada hemşireler var ve onlar size birazcık daha fikir versinler. Ben hepsinden yararlandım arkadaşlar ama sağ olsunlar en iyisi sağlık ocağıydı gerçekten. Mutlaka bunları ihmal etmeden yapın. Şu anda ben sadece kendi deneyimimi sizinle paylaşmak istedim.
Artık devam edebiliriz. Birkaç gün sadece kaşık ve e, şırıngayla denedik. Fakat şöyle oluyor arkadaşlar. Biz bunu çekene kadar birincisi mama soğuyor. İkincisi şırıngaya hadi vuruyorsun bu şekilde gazını alıyorsun ama kaşıkla inanılmaz çok hava yutuyor çocuk. Öyküyü bilen bilir zaten, hayatımda benim gördüğüm en gazlı bebek. Sizin bebeğiniz bu kadar gazlı değilse dediğim gibi kaşık iyi bir çözüm olabilir. Yakınlarım hastanede direkt zaten biberon hiç götürmüyorlar. Orada böyle gümüş bir e, bardak gibi böyle minik bir şeyle bebeğe veriyorlarmış süt. Bence çok çok mantıklı. Yani olabilirse, mümkünse hastaneye kesinlikle bir kere biberon götürmeyin. Ben bana söylenildiği halde götürdüm, sıkıntısını da çektim. Sonrasında dedik ki bu iş böyle olmayacak. Ben bir gece arkadaşlar başladım araştırmaya, çocuğa ne yapabilirim? Şunu arkadaşım için ayırdım. O daha yakın zamanda doğum yapacak. Hastaneye bunu götürmesi için ayırdım. Aşağı koyuyor olacağım, linkliyor olacağım. Bu bizi inanılmaz rahatlattı. Bu o kadar güzel bir şey ki bu elli mililitreye kadar alıyor mamayı. Siz içerisine mamayı dolduruyorsunuz. Bu şekilde çeviriyorsunuz ve sıkarak arkadaşlar mama daha fazla buraya geliyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir çizgi var. O çizgiden geliyor mama. Yani tamamen açık değil. Böyle olunca her seferinde lıkır lıkır çocuk içmiyor. Bayağı bir hayat kurtarıyor bu. Bu kesinlikle size birinci tavsiyemdir. Biraz daha yüksek fiyatlı olan başka şeyler önereceğim ama en iyisi bu bence. Eğer hastaneye de mama hani takviyesi yapılır diye biberon götürecekseniz kesinlikle bir kere onu kafanızdan atın. Bu bayağı iş görür. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Hani bir süre sonra işte anne sütünü de sağıyoruz, artırıyoruz ya. Bunu şuradan çıkartıyorsunuz. Şöyle bir kapağı var. Kapağını kapatırsınız. Buzdolabına koyarsınız. E, sonra işte bir e, benmari usulü diyeyim. Bardağın içerisine suyu koyup bu şekilde ısıtabilirsiniz de sütü. Gayet kullanışlı. Sonra tekrar bunu açıp bunu böyle kapatarak çocuğunuza verebilirsiniz. Bu muhteşem. Bunu bir kenara alıyoruz. Bunları yaparken emzirmekten kesinlikle vazgeçmedim. Yani ben şırıngayla, kaşıkla ya da bununla mama verdiğim süreç içerisinde Öykü bazı zamanlar istemese de, kafasını çevirse de sabrettim ve tekrar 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 emzirdim. Bunu söylemek istiyorum. Yani emzirmeden direkt bunları vereyim, tekrar memeye alışsın, öyle bir şey söz konusu değil. Biberonu unutturmamız lazım ama memeyi kesinlikle unutturmamamız lazım. Ee, ara ara tekrar bunu deniyorum fakat unutuyor dediğim her bunu denediğimde tekrar başa sarabiliyoruz. Tekrar zorlanıyorum diyeyim. Hiç o kadar kesinlikle reddettiğim an yaşamadım ama zorlanıyorum. E şimdi gazlı bir bebek, bunların hepsi bir nebze gaz yapıyor çocukta. İster istemez hava yutuyor. Biberon bakmamız lazım.
Ne yapabiliriz dedik. İlk önce Öykü'ye bunu tamamen unutturduk. Şununla, kaşıkla ve şırıngayla. Artık bebek emmeye başladı. Yılmıyoruz dediğim gibi, emzirmekten kesinlikle vazgeçmiyoruz. Bununla tanıştık, şükürler olsun. Bunu İpek buldu sağ olsun. Bu hayat kurtardı benim için diyebilirim. Bu bildiğim kadarıyla dünyada tek. Şu şekilde gördüğünüz üzere bir başlık kısmı var. Şöyle eğimli bir başlık kısmı var gördüğünüz üzere. Ee, biberon bu. Şurası yumuşak. Çocuğun dudaklarına gelen kısım aynı anne göğsü gibi. O kadar yumuşak olmasa da yumuşak. Umarım gösterebileceğim, bir dakika. En önemli kısmı ucu. Noktayı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Sadece bu. Küçücük bir nokta. Oradan akış var. Yani bebeğin çekmesi gerekiyor. Çektikçe daha fazla akış alıyor. Bıraktığınızda şu şekilde dahi tutsanız damlamıyor. Böylece anne memesine en yakın biberonu bulmuş olduk. Bu minik olanı, ben minik olanı tercih ettim. Çünkü altı aydan sonra e, bilmiyorum ihtiyaç olur mu mamaya, bir bekleyeceğim. Bir de bunun büyük olanı var. Şöyle kapaklı ve kaldırdığınızda normal biberon şeklinde. Bayağı da hızlı elimize ulaşmıştı. İki gün içerisinde falan gelmişti diye hatırlıyorum. Bunu kullandıktan sonra Öykü bir defa dahi meme reddi yaşamadı. Ne yapıyordum? Yine emziriyordum. Bol bol emziriyordum. Ardından da bununla mamasını veriyordum. Bolca emziriyorum. Öyle söyleyebilirim. Gelelim sütü arttırma meselesine. Şimdi Öykü artık meme reddini yaşamıyor. Ne yaptık? Tabii ki malt içecekler aldık. Anne çayları aldık. Alkolsüz bira tamamen işte böyle maltlardan aldık, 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 aldık. Çok düzenli mi kullandım? Hayır. Beslak damlalar aldım. Onları, onlarda çok mutlu olanlar var, memnun olanlar var. Onu da ekleyeceğim. Ben çok çok her şeyi düzenli yapamadım doğru söylemek gerekirse. Bu Beslak damladan günde defalarca e, suya damlatmamız gerekiyor. Hiç öyle bir vakit bulamadım. Hiç öyle bir düzen oturtamadım kendimde. Malt içecekler kalorili. Şunlar var işte, bu alkolsüz bira dedikleri var ya, meyve suyu gibi, elma suyuna benziyor. Malt içecekler ama kalorili arkadaşlar, çok kalorili. Bak onlar biraz iyi geldi. Hatta size önerdim de Instagram'dan, fakat E, büyük kaloriler <laughs> öyle söyleyebilirim. Ardından diyetisyene gittim ve bu durumda ona da bahsettim. Ve bana dedi ki Sevgi, normalde atıyorum vücudun yüzde altmışı sudur ve su içmen gerekiyor ya. Anne sütünün yüzde sekseni su.
Ve sen su içmediğin sürece altın dahi yesen sütün artmayacak. Ne oldu? Suyun önemi ortaya çıktı. Ne yaptım? Şişe sular aldım ve hemen her odaya bıraktım. Yatak odasında başucuma bıraktım, salonda bıraktım, mutfağa bıraktım, bebek odasına bıraktım. Bu demek oluyor ki arkadaşlar su inanılmaz önemli. Hatta şöyle bir şey vardı, işte lohusa şerbeti süt arttırır, tatlılar süt arttırır. Aslında bunun sütü arttırma nedeni siz o lohusa şerbetini içiyorsunuz, içiyorsunuz, içiyorsunuz ve inanılmaz şekerli bir şey olduğu için çok susuyorsunuz. Çok susayınca da su içiyorsunuz. Aslında su sütü artırıyor. Sıvı bir şey aldığınız için süt artıyor. Siz o arada lohusa şerbetine bağlıyoruz. Kesinlikle böyle bir şey yok. Su, su, su. Bunu yaparsanız bence kesinlikle e, faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Bir bakın. Süt artırmanın en önemli başka bir şeyi emzirmek. Anne sütünün bir mucizesi de ihtiyaç kadar üretilmesi. Şimdi siz eğer işte mamaya, mamadan çok fazla yardım alarak emzirmezseniz ne olur? E, sütün ilk süt var, son süt var. İlk süt şekerden zengin, son süt de yağdan zengin. Son süte ulaşmanız lazım ki bebeğe onu vermeniz gerekiyor ki e, artık göğüste süt kalmadığını vücut anlasın ve daha fazla üretsin. Siz sonuna kadar o sütü bitirmeye çalışmalısınız. Hatta belirli bir süre sonra on beş dakika on beş dakika değil, bir sefer bir tarafı tamamen boşaltıp diğer sefer diğerini tamamen boşaltıyorlar. Yani burada önemli olan süt tamamen boşalsın. Ama şöyle oluyor. Mesela bir seferinde bebek iki saatte bir uyanırken bazı zamanlar beş saat uyuyabiliyor birkaç ay sonra. O zaman ne oluyor arkadaşlar? E, süt orada kalacak. Doktorum bana dedi ki beş saat emzirmezsen sütün artma gibi bir şey söz konusu olamaz. Çünkü süt orada yeterli olduğunu düşünüyor bebek için. Yani beden sütün yeterli olduğunu düşünüyor. Böyle olunca işlem sağmaya geliyor. Kullandığım göğüs pompası bu. Lansinoh çok fazla öneriliyor. Bence Lansinoh zaten yani emzirmek için mükemmel bir marka. Lansinoh krem benim hayatımı kurtardı. Bu arada Lansinoh krem ve göğüs kalkanıyla ben kurtuldum arkadaşlar o yaralardan. Ya başka bir sürü şey denedim, <laughs> öyle söyleyebilirim. Ama en etkili olanlar oydu. Allah razı olsun yani bana önerenden de onu yapandan da öyle söyleyebilirim. İnanılmaz rahatlattı beni. E, Lansinoh'un göğüs pompasının çok iyi olduğu söyleniyor. Ya da hastane tipi, yani eve kiralanacak hastaneden olan göğüs pompalarının bayağı işe yaradığı söyleniyor. Madela markası mıydı? Öyle bir e, marka vardı. O bayağı öneriliyor. E, ben Mamajo'yu kullanıyorum. Memnunum. Bir problem yok. Ben tekli olanı kullanıyorum. Hani tek elim boşta olabiliyor böyle olunca. Atıyorum edit yapıyorum bir taraftan falan. Böyle şeyler olabiliyor. E, bu yüzden rahatım. Bunu kullanıyorum. Fiyatı da Makul diyebileceğim bir şekildeydi. Gece sütü sağıyorum. Bol bol sağıyorum. Az da çıksa dondurabiliyorum. Bayağı hayat kurtarıyor. Bazen yetmiyor. Mama da yetmiyor çocuğa. Hemen siz tekrar tekrar mama vermek yerine buzdolabından çıkartabiliyorsunuz. Bolca sağın. Su içiyoruz. üç litre su içtik ve sağdık. Bolca emzirdik bu. Hatta şunu biliyorum ki arkadaşlar, emzirme günleri yapıyor insanlar. Sadece bebeği alıyorlar, yatağa giriyorlar ve çocuk istedikçe emziriyorlar. İstedikçe emziriyorlar ve sütün arttığını inanılmaz gören anneler var. YouTube'da bir araştırın sütümü nasıl arttırdım diye insanlar video çekmişler. Hemen hepsi bolca emzirerek, bolca emzirerek, bolca emzirerek. İşte böyle arkadaşlar. Benim deneyimim bu şekildeydi. Umarım sizin için yararlı olur. Sadece beni dinlemekle kalmayın. Tabii ki bunları deneyebilirsiniz. Vazgeçmeyin. Size sadece bunu söylemek istiyorum. Anne sütü o kadar kıymetli bir şey ki bir damla dahi geliyorsa lütfen vermekten vazgeçmeyin. Biliyorum yaralar inanılmaz acılı ama bundan vazgeçemeyiz. Yani bunu çocuğumuza vermek zorundayız. Eğer elimizdeyse. Bunu kaybetmemek için elimizden geleni yapalım diye size bu videoyu çekmek istedim. Umarım yararlı olmuştur. Umarım sizin için birazcık daha içinizi ferahlatabilecek, bunu da deneyeyim diyebilecek bir şey olmuştur. Umarım siz de çok çok güzel sonuçlar alırsınız. Bu videoya bir beğen bırakarak, yorum bırakarak bu videonun diğer insanların karşısına da çıkmasına vesile olabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. Bir sürü öpücük. Hoşça kalın. Bol şans. Başaracaksınız eminim.